Geldiniz arkadaşlar. Şu anda kendi şeyimdeyim. Kendi yatağımın altındayım. Bakın böyle bir yer. Böyle. Birazcık geriye çekilelim istiyorsanız. Şöyle bakın. Kapayalım. Bakın böyle kapkaranlık. Ay bakın şöyle. Ah bakın. Kap- Dolabın içine girmiştim hatırlıyorsanız. Ama çok az görüntülenme almış. Ve like at, like çok azdı ya. Hatta atılmamıştı bile galiba. Yani bilmiyorum, atılmıştı da. Arkadaşlar lütfen buna yani biraz like gelsin yani, buna da bir zahmet. Nefessizlikten öleceğim buradan. Ay. Lütfen like atıp abone olun. Ay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın görüyorum, videolarımı da izliyorum. Çok az görüntülenme. Bazılarında like bile yok. Çünkü bazılarınız izliyor, izliyor, izliyor ve abone olmuyor, like atmıyor. Sadece izliyor, geçiyor. Arkadaşlar o yüzden benim videoma like atıp abone olun. Ablamın videolarını atmadıysanız da atın lütfen. Uy, lütfen ablamla bizim kanalına kanalımıza abone olun. Ablam arkadaşıyla Kor Park'a gitti. Artık yeni YouTuber'ınız ben. O yüzden benimle ilgili daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Yani günlük videolar çekebilirim. Yani hafta sonları çekerim ben genellikle. Cuma, cumartesi, pazar çekerim genellikle ama ara tatile girdiğimiz için tam bir hafta önce dolaba giriş videom vardı. Hadi bu cuma, öbür cuma dolaba girmiştim hatırlıyorsunuz. Bu cuma da yatağımın altına gireyim dedim. Yani onu o video yirmi iki görüntülenme almış. Lütfen buraya fazla gelsin abone, like. Abone atma al, olmayanlar lütfen kanalımızı izlemesin. Like atmayanlar da izlemesin. Like atın ya. Bir yanlış anlamayın, sizi kovmuyorum. İzleyin de like atıp abone olun diyorum yani. Kısaca. Haydi görüşürüz, bay bay. Yeni YouTuber'ınız ben. Yeni videolar atmamı istiyorsanız bay bay. Allah, kapkaranlık oldu.